TÜBİTAK Matematik Olimpiyatlarında 32 soru 4 bölümden oluşuyor. Birincisi geometri olacak. Analiz diye bölümümüz var. Burada çarpanlara ayırma, denklem çözümleri ya da fonksiyon gibi konuları bilmek gerekiyor. Liseye geçtiğiniz zaman bazı fonksiyonların açılımları ya da üniversitedeki bazı konuları bilmeleri gerekiyor. Son olarak sayılar teorisi kısmında ise asal sayılarla ilgili durumları inceliyoruz.
Geçen sene yaklaşık 6000 küsur öğrencinin içerisinde 12 madalyayla döndük. Matematiğin de çocuklar üzerinde bir gelişim seyrinin olması kanaatine vardık. Biz çocukları yarıştırmıyoruz. Matematiğin sevgisini, sempatisini, güzelliğini, gizemini onlara vermeye çalışıyoruz.